Kur'an-ı Kerim'de Nebe suresinin otuz üçüncü ayetiyle ilgili e, tartışmalar. Belki hiçbirinizin, belki de çok azınızın e, bilgisi vardır bu konuda. E, bununla ilgili e, yapılan yorumlardaki e, efendim isabetsiz e, açıklamalar ve yaklaşımlar nedeniyle bir açıklama e, yapma zarureti hasıl oldu. Şöyle ki ben e, işte bir gün İslam felsefesi dersinde ders anlattık. Bir kız öğrenci yanıma geldi. Dedi ki hocam ben de dedi Kur'an kursuna gitmiştim ama sonradan ateist oldum dedi. Niye dedim? Ee, işte bu Nebe suresi otuz üçüncü ayet nedeniyle dedi. Tabii şimdi günümüzde de moda oldu. Kur'an'da şu şu ayetler falan. Hiç Kur'an'dan haber olmayan kişi ayet numarası söylüyor. Ben öyle ayet numarası falan bilmem. Arapçası neyse bakarım, onun manasını veririm vesaire. Neymiş o ayet falan dedim. Ben söyleyemem. Alın siz okuyun dedi. Çıkardı işte cep telefonundan ayeti açtı falan. Ee, şimdi ayetin mealinde işte cennet tasviri anlatılıyor. İşte inne lil muttakine mefaza diye estağfirullah. Ee, ayet, e, ayetler cennet işte müttakiler için, Allah'tan korkanlar için bir kurtuluş var. Ee, Hadaika ve a'naba, işte bahçeler, işte üzüm bağları ve kevaibe etraba ayeti. Bu Nebe otuz üç dediğimiz bu. Şimdi burada ayet, yani o kız öğrencinin bana ben bunu okuyamam dediğinin tercümesi, bana gösterdiği göğsü yeni tomurcuklanmış genç kızlar. Şimdi dedi ki, dedim okudum, dedim sen burada ne anladın dedim. Dedi ki ya dedi işte küçük yaşta kızlarla işte evlenmek diye bir şey olabilir mi falan gibi. Evet şimdi e, gerçekten e, yani öyle bir İslam aleyhine öyle bir kara propaganda var ki inanın bu işin en uzmanları bile o kara propaganda karşısında ya bu bir propaganda, bu yanlış diyemiyor da diyor ki efendim ya işte burada şu kastedilmiş, bu kastedilmiş falan filan diye. Şimdi bununla ilgili ben hani bakıyorum hani birileri cevap versin vesaire falan. Hani yapılan açıklamaları dinliyorum. Onlar işi daha da karmaşık hale getiriyor. Şimdi bununla ilgili artık mecbur bir açıklama yapacağız. Şimdi Bu ayetin e, gelebileceği manalar ile ilgili. Şimdi aslında şöyle bir şey. Ben e, işte bir e, on yaşına çocuklarınız geldiği zaman e, namaz kılmazlarsa onları dövün diye efendim ifade edilen bir hadis var. Böyle bir şey yok dedim. Bu tercüme hatası. Bunun Arapça manasını, kelimenin köke, kökü, işte çünkü Arapçada harfi cerle beraber İngilizce'deki preposition'lar gibi mana değişiyor. Yani vadribuhum aleyha diyor. Darabe aleyhi demek evcebehu diye sözlük mana veriyor bunu zaten. Evcebe demek zorunlu tutmak demek. Burada dövme manası yok. Darabe dese dövmek ama darabe ala gelince, yani buna bir preposition, bir harfi cer geldiği zaman mana değişiyor. Direkt zaten sözlükteki manalarla beraber ben e, verdim. E, Kur'an-ı Kerim'den örnek de verdim. Mesela e, duribet aleyhimu zilletu ayet var mesela. Bunların hepsini verdim. Şimdi birisi bana orada yorum yapmış. Diyor ki niye kıvırıyorsunuz? Ya kardeşim, İslam dininin efendim bin dört yüz yıldır, yani dünyaya e, efendim evet dedik ki son yüz yıldır belki bir ikinci plana düştü ama yani dünya medeniyetlerini domine eden bir yapı var. Efendim iki milyar bu dinin temsilcisi var. Benim efendim kıvırmama mı ihtiyacı var bu dinin yani? Ben niye kıvırayım ya? Ben sana manayı söylüyorum kardeşim. Doğrusunu söylüyorum. Durumu kurtarmaya çalışmıyorum. Ama şöyle bir, yani durumu kurtarmaya çalışma problemi gerçekten var. Niye var? Şimdi ne dedik? Ayeti işte bu şekilde diyorlar. Vay işte cennette küçük yaşta çocuklarla efendim evlenmiş. Şimdi Mehmet Okuyan'ın bir videosuna denk geldim. Şimdi diyor ki, şimdi benim az önce anlattığım olay aslında. Şimdi ben onu dinlediğim zaman anlıyorum. Diyor ki ya diyor bu Nebe suresinin diyor otuz üçüncü ayeti diyor yanlış tercüme edilmiş. E, bu yüzden diyor e, işte gençler ateist oluyor, deist oluyor. Şimdi birinci kısmı doğru. Yani yanlış anlaşılabilecek şekilde tercüme edilmiş olduğu doğru. Ama ikinci kısmı yanlış. Niye? Çünkü e, Mehmet Okuyan'ın e, bu Nebe otuz üç ile ilgili bir açıklaması olduğunu ben yine ateistlerden öğrendim.
Yani nasıl bir açıklama yapıyor? Diyor ki bundan önceki ayetlerde diyor cehennemden bahsediliyor. Dolayısıyla burada da diyor cennetteki işte cehennem, orada diyor önceki ayetlerde cehennemdeki yiyeceklerden bahsediyor. Burada da cennetteki yiyeceklerden bahsetmesi gerekir diyor. Bir arada uyum olsun diye. Dolayısıyla diyor buradaki kevaib kelimesi diyor turp meyvesidir. Şimdi ya sen yani bu dinin peygamberi cennet tasviri yapıyor bize. Diyor ki gözlerin görmediği, kulakların duymadığı ve hiçbir akla gelmeyen bir yer diye tanımladığı cenneti millete oraya gidince turp yiyeceğiz diye nasıl ikna edeceksin sen? Yani bir de diyorsun ki milleti işte ateist yapıyorlar yanlış tercüme nedeniyle. Şimdi problem ne bakın? Din adamında aşağılık kompleksi olmaz. İlahiyatçıda aşağılık kompleksi olmaz. Bende yok. Bende yok. Bana ne ya? Yani ben ben diyorum ki ben sana bunu anlatıyorum. Bu dinin yani benim e, korumama ihtiyacı yok ki. Ben niye olmayan bir şey oluyormuş gibi durumu kurtarmaya çalışayım? Olanı söylerim. İhtiyacı da yok zaten. Sen yeter ki olanı doğru anla. Problem nereden çıkıyor? Anlamıyorsun. Durumu kurtarayım derken onu da zaten daha fazla batırıyorsun. Şimdi ne manaya gelebilir bu? Buna bir bakalım şimdi. Ne manaya gelebilir? Çok basit ya. Bugün hiç Arapça anlamayan birisi kevaib kelimesini alsın. İnternete yapıştırsın şöyle. İşte Elmani çıkar karşısına Arapça. İşte e, site çıkıyor zaten. Orada bu kelimenin anlamları vesaire çıkıyor. Al yapıştır. Hiç mi bilmiyorsun? Al e, Google'dan Türkçe'ye tercümesini yaptır. Veya İngilizce tercümesini yaptır. Bir bak ya bir manasına. Bir manasına bak. Birisi bir mana vermiş. Tutturmuş. Pekala hadi bütün bunları geçelim. Tamam, cennette genç kızlar var dedi diyelim bir ayet. Veya işte diyelim daha küçük yaşta kızlar var dese mesela. Veya çocuklar var dese. Yani bu var deyince bunlarla evlenmek var manası nereden çıktı bu? Öyle bir şey mi var ayette? He, adam tutuyor, bir kara propaganda yapıyor. Vay küçük çocuklarla evleniyorlar diye kıyamet kopuyor. Bu da durumu kurtaracak. Efendim o da ne diyor? Ben de turp diyeyim.
Sen turp dediğin zaman baktım e, ateistle dalga geçmiş. İşte ben orada gördüm yani, okuduğumu söylüyorum. Bir şey uydurmuyorum burada yani. Allah Allah dedim, ne demiş ki e, işte Mehmet Okuyan Hoca dedim. Hemen gittim baktım. Diyor ki bu ayetteki mana turptur. Ya olacak iş mi bu yani bu? Pekala o zaman şimdi cennet tasvir ediyor. Cennet, cenneti aslında böyle anlatan bir sohbet yapmak lazım. Yani cennet, Kur'an-ı Kerim'deki cennet tasvirleri. Şimdi e, bir defa e, yani bir aile hayatı, işte mesela dünyaya baktığınız zaman e, bir aile hayatı var değil mi? Bir mahremiyet ilişkileri vesaire var. Bundan dolayı cennette, e, şimdi cennette yine bir aile hayatı modeli sunulur. İşte eşler karşılıklı olarak işte e, koltuklarında otururlar vesaire ve onlara hizmetçileri ne yapar? Servis yapar. Şimdi bu hizmetçiler ne olarak tasvir edilir Kur'an-ı Kerim'de? Çocuk olarak tasvir edilir. Şimdi niye? Hani şöyle bir şey gelir aklına. İşte diyelim ki eşinle beraber oturuyorsun hani. Hani dünyada haremlik, selamlık var. İşte diyelim kadının, erkeğin karşı cinse karşı, değil mi? Hani cennette nasıl olacak diye insanın aklına gelebilir. Cennette hizmetçilerine çocuk olarak tasvir edilmiş. Ve ebedi çocuk, büyümüyor yani. Yadufu aleyhim vildanun muhalledun. Vakıa suresinde var. Etraflarında ebedileştirilmiş e, çocuklar dolaşır diyor. Yani niye ebedileştirilmiş çocuk? Yani hep çocuk. Büyümüyor yani. Çocuk kalıyor. Şeyi o. Bir ekvabin ve ebarika, yani ellerinde işte tepsiler, işte sürahiler vesaire hizmet yapıyorlar, sunuyorlar. Ve kesin min ma'in, yani dolu kadehler sunum yapıyorlar. Ne olarak tasvir, tasvir edilmiş? Çocuk. Vildan ya.
Vildan.
Yadufu aleyhim vildanun muhalledun. Şimdi eğer bu ayeti biz e, Mehmet Okuyan Hoca'nın dediği gibi Kur'an-ı Kerim'de başka bir ayetlere, ayete benzeştirerek oradan bir mana çıkartacaksak mana bu olur. Ne olur? Şimdi bakın innelil muttakine mefaza hadaika ve anaba ve kevaibe etraba ve ke'sen dihaka. Ayetin hemen sonrasında gelen ifade diyor ki genç kızlar ve ke'sen dihaka, dolu kadehler.
La.
Ne olabilir?
Eğer biz bu ayeti gerçekten yaşı e, işte henüz buluğa yaklaşmış bir e, işte genç kız manasında anlayacak olursak bunun manası cennette hizmetçi olur. Başka bir şey olmaz ona. Evlenilecek kadın manası buradan çıkmaz. Bu birincisi. İkincisi az önce ne dedim? Google'a yaz, manayı tercüme et. Şimdi bu hani göğsü tomurcuklanmış kızlar diye tercüme ediliyor ya, buradan vay efendim hani daha yeni ergenliğe geliyormuş gibi oradan efendim işi pedofiliye kadar götürüyorlar. Ya bu e, nasıl bir saçmalıktır yani. Biraz insaflı olun. Tamam, propaganda da yani. Bu kadar da karası olmaz yani.
Mana verirken müttaki kullara verilecek nimetler başlığından sıralanaraktan bu ifadeleri kullanıyorlar. Yani göğsü tomurlan, tomurcuklanacak kızlar diye ifade ediliyor. Yani müttaki, innelil müttakine mefazen ifadesinden sonra gelen ayetler oraya bağlanıyor.
He, ona bağladığı için.
Ona, ona bağladığı için bu manayı veriyorlar.
Tamam, yani aslında mananın aslı dediğim gibi yani manaya bakarsanız aslında orada e, yani e, yani göğsün sarkmamış olmasıyla alakalı bir tasvir yapılıyor. Yani aslında bir mecaz anlatım var orada.
Evet.
Üstü kapalı e, bir anlatım. Yani bir kadının gençliğine, güzelliğine e, vurgu yapan bir kelimedir o. Çok tek bir kelime yani. Bir kelimeden e, ne manalar çıkartılıyor? Tek bir kelime. Ama e, yani eğer düzgün bir mana verilecekse budur. Yani e, genç eşler olabilir. Eş manası verilecekse, ama sanki benim kendi kanaatim ki eskiden beri böyledir. Yani e, ayetin devamı e, ve kesen dihaka, dolu kadehler dediği için o kadehleri sunan e, genç hizmetçilerdir onlar.
Evet.
Budur yani. Bir de ayette kesinlikle öyle şey yok. E, hani bir evlilikle ilgili hiçbir şey yok. Cennette bunlar var diyor. Bu kadar. He, o dediğiniz hani müttakiler için dediğiniz, o müttakiler için olan cennette bunlar var manası çıkar. Yani dolayısıyla bütün bunların nedeni ne dedik? Yani bir defa din adamı e, bir yerlere yaranmaya çalışmaması lazım. Veya işte ben e, bu dini savunayım, kurtarayım. Bu dinin e, bizim savunmamıza ihtiyacı yok. Yani Allah e, ne yapar? Onu savunmayan kullarını e, değiştirir. Yerine başka kullar getirir yani. Ona bu işler çok kolaydır. Dolayısıyla e, olanı anlatmaktır esas olan. Yani e, şimdi bu bağlamda da birkaç şey söyleyeyim. Yani e, Baskı altında kalmamak. Efendim bir şeyleri eğip bükmemek. E, kara propaganda karşısında e, ezilmemek. Birileri ne der dememek. Temel esas budur. Şimdi bununla ilgili e, ayetler nasıl Kur'an-ı Kerim'de? Bir defa tabii her insanın böyle hani e, biraz sosyoekonomik düzeyi, sosyal seviyesi yüksek olan insanlara karşı bir meyli vardır. Ama bunların Kur'an-ı Kerim'de bize çok örnekleri var. Mesela işte başta Abese suresinde Peygamber Efendimizin e, işte Mekke'nin ileri gelenlerinden birisine tebliğ yaparken e, kör bir sahabinin yanına gelmesi veya Medine'de de olabilir. Olayı nerede geçiyor bilmiyorum. E, ne oluyor? Bu körden, işte bu ama kişiden bu kişi rahatsız olur diye bundan Peygamber Efendimiz bir e, ne yapmış? Hoşlanmamış ve e, yüzünü dönmüş sahabiden. Ve ayet geliyor. Abese ve tevella en ca'ehul a'ma. Kör geldi diye, ama geldi diye yüzünü astı ve döndü. Ve mâ yudrîke leallehu yezzekâ. Nereden biliyorsun? Belki o temizlenecek. Ev yezzekkeru fetenfa'hu zikra, ya da düşünecek ve bu düşündüğü ona bir fayda sağlayacak. Emma men istagna, ama kendini beğenmiş olana gelince fentelehu tasadda. Sen ne yapıyorsun hep? Ona şey yapıyorsun. Niye?
İltifat ediyoruz.
Tabii ona iltifat ediyorsun. Yani hep aslında bu bu ayet evet Hazreti Peygamber'in e, şahsında böyle bir olay gerçekleşmiş ama aslında e, bir mesaj veriyor yani. İnsanda bu var. Bunu yapmayın demektir bu. Emma men istagna. Hep böyle yani din, dinden kendini müstahni gören, inanma ihtiyacı hissetmeyen vesaire. Hep dikkat edin, hep bunlara yaranacak sözler söyleniliyor. Niye söyle, söyleyelim ki? Öbür adam bun, e, bir anlattığından bir ders çıkaracak. Ona göre anlat. Ve mâ aleyke ellâ yezzekâ. Onun arınmamasından sana bir şey yok. Senin aleyhine bir şey yok. Yani öteki senin o beğendiğin adam efendim inanmadı. Sana bir şey olmaz. Kim faydalanacaksa ona anlat. Ona göre anlat.
Evet, yani e, münafıklar için de böyle anlat, anlatır ayetler. Ve izâ ra'eytehum tu'cibuke ecsamuhum. Onları bir görsen onlar böyle güzel giyinimli, böyle cesetleri, yapıları hoşuna gider. Ve in yekûlû tesmâ li kavlihim. Konuşsalar dinlersin. Ne kadar kültürlü bir adam vesaire. Ne güzel konuşuyor. Efendim bilgili vesaire. Ama keennehum huşubun müsennede. Kökü olmayan ağaç kütüğü gibidir bunlar.
Müthiş bir mecaz var orada yani. Evet.
Tabi.
Evet ya.
Yahsebûne kulle sayhatin aleyhim. Her sözü de kendilerine söyleniyormuş gibi. Ya sen işte ne demek istedin falan. Değil mi <laughs> böyle? Evet. Yani bunlar aslında e, dikkat etmemiz gereken şeyler. وَلَوْلَا اَنْ ثَبَّتْنَاكَ لَقَدْ كِدْتَ تَرْكَنُ اِلَيْهِمْ شَيْئًا قَلِيلًا. Bak bu ayet de çok enteresan bir ayet. Biz seni, biz sana sebat vermemiş olsaydık sen de onlara bir miktar meyledecektin diyor ayet. Peygamber Efendimiz'e diyor. وَلَوْلَا اَنْ ثَبَّتْنَاكَ لَقَدْ kitte neredeyse terkenu ileyhim. Bakın terkenu ileyhim. Bu kelime başka yerde de geçiyor. Ve la terkenu ve la terkenu ilellezine zalemu.
Çok kuvvetli bir şey demek hocam ya.
Zalimlere asla meyletmeyin. Fetemessekümunnar. Yoksa ateş size de dokunur. Yani zalime meyletmeyin. O, o hoşuna gidiyor. Onu memnun edeyim. Efendim onu memnun edeyim derken bir yerlerden taviz veriyorsun.
Evet.
Bir yerden taviz veriyorsun.
Bu dönem.
Yani bak şu yine bak az önce konuştuğumuz mesele gibi. Şimdi cennette efendim huri kelimesine kafayı takmışlar Kur'an-ı Kerim'de. Yine bir Mehmet Okuyan'dan bunu da dinledim yani. Başkaları da söylüyordur tabii de. Ben çok fazla izlemiyorum yani. Kulağıma böyle bir iki takılıyor, bir yerlerden karşıma çıkıyor da aklımda kaldığı kadarıyla söylüyorum. Diyor ki hur kelimesinde dişilik yok diyor.
Eyvallah.
Erkeğe efendim kadın huri varsa diyor, kadınlara da erkek huri var diyor. Hayda. Kimi memnun etmeye çalışıyorsun? Kadın erkek eşitliği yapacak. Şimdi kadın erkek eşitliği. Vay efendim yani eşitsizlik o. Yani bu aslında bakın bu çağın hastalığı ya. Vay efendim bir, bir şey var. Hemen e, ne yapmamız lazım? Karşı tarafı memnun etmemiz lazım. Efendim eşitlik var. Yani hur kelimesi. Tamam hadi onu tutturdun. Kelime efendim kelimede e, dişilik edatı yok. Hur diye gelmiş. Efendim diyor ki ben dinlediğim videoda öyle diyordu. Bu bir cennet arkadaşlığıdır. Yani kadınları da arkadaşı olacak. Pekala müenneslik edatını tutturdun. Şeyi nasıl tutturacaksın? Ve hurun ayn diyor. Güzel gözlü. Güzel gözlü erkek tanımlaması var mı yani? Kültürde var mı? Dilde var mı yani böyle bir şey?
Neyi kurtarmaya çalışıyoruz? Kadın erkek eşit yapacağız. Efendim. Allah Celle Celaluhu. E, huri nedir? Huri bir cennet nimetidir. Ee, yani dünya kadınlarından üstün diye mi anlatılıyor? Tabii ki dünya kadını, dünyadaki kadın cennete gittiği zaman oranın efendisi olur. Niye? Çünkü o sorumlu. O cenneti kazanmış. Öbürü orada yaratılmış. Oranın bir nimetidir. Belki oradaki efendim artık işlerin yürütücüsü o cennet hurileri olacaktır. Artı tabii ki Allah-u Teala hiçbir yani İslam dininin temel felsefesidir bu. Temel felsefesi nedir? Efendim, nimet külfete göre ve külfet de nimete göredir. Bu İslam dinindeki kadın erkek efendim şeyleri, e, sorumlulukları, işte miras paylaşımları vesaire hep bu denge üzerine kuruludur. Allah kullarına zulmetmez. Bir denge vardır orada. Ona bakacaksın. Denge ne? Yani niye mesela erkek için cennette e, hurilerden eş var? Çünkü erkeğin e, mükellefiyeti, dini mükellefiyeti kadına göre bir tık fazladır. Yani kadınlar e, muayyen günlerinde ne yapmazlar? Namazdan muaftırlar. Dolayısıyla e, artı e, kadınlar çalışmakla İslam dininde mükellef tutulmamışlardır. Çalışırlarsa kazançları kendilerinindir. Evlerine ya da kocalarına harcamak zorunda değillerdir. Ama erkek çalıştığı zaman onu ailesine harcamak zorundadır. Bundan dolayı Allah ne yapıyor? Erkeğin mükellefiyetine, yaptığı ameline karşılık ne yapacak? Kullarına bir fazla bir şey vermesi lazım. Onu da bu, bu şekilde vermiş işte yani. Bunu, bunun felsefesini oturup düşüneceksin. Yani niye böyle bir şey ola, olmuş olabilir diye. Bunu anlamak zor bir şey değil. Anlayamıyorsan da Allah böyle takdir etmiş dersin. Böyle kimseyi de memnun etmeye çalışmana gerek yok. Kadın erkek eşitliği falan. Ee, işte erkeklere var, kadınlara da verelim. Yani böyle bir şey yok. Dolayısıyla e, biz e, İslam dininin bize anlattığını anlatmamız yeterli olur. Hidayet Allah'tandır. Biz kimseye hidayet verecek değiliz. Eğer öyle bir şey olsaydı Allah-u Teala şeytana ne yapmazdı? İzin vermezdi. Kıyamete kadar kâle feenzirni ilâ yevmi yub'asûn Beni yeniden dirilecekleri güne kadar ertele, bana müsaade et dedi şeytan. Kâle fe inneke minel munzarin. Bu izni Allah vermiştir. Bu ne demek? Küfür kıyamete kadar bakidir. Dolayısıyla biz efendim bunlara biraz yaranalım da belki bunları ikna ederiz vesaire diye düşünmenin bir anlamı yoktur. İkna edemezsin. Çünkü hidayet Allah'tandır. Bize düşen nedir? Sadece tebliğdir. Yani e, in aleyke illel belâ.
Evet.
Sana düşen tebliğdir. Efendim e, hidayet Allah'tandır. Evet. Burada sonlandıralım.
Teşekkür ederim hocam. Allah.